Gözlerinizi açabilirsiniz. Mehmet Ali
Bir kere herkes hazır mı, var mısın yok musun ha?
Ferman Toprak geliyor.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyorum uşum.
Bu da basketçi mi? Ne?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum Mehmet Ali Bey.
Nikah masasına oturdun işte.
Hamdi Bey yayında olmasam ben size diyeceğimi biliyorum da.
İlle de roman olsun, taştan çamurdan olsun. Sil baştan başlamak gerek bazen.
Yılbaşının olmazsa olmazı
Didem.
Big Brother Türkiye Yılbaşı Özel Yılbaşı Gecesi Star'da.